Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün saçımı bağladım. Rutin çekmeye kararlıyım. Saçımı bağladım şu an şimdilik. Yani öyle. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Bekleyin siz beni burada. Hop, siz beni burada bekleyin. Evin anahtarı bizde olmadığı için şey yapacağım. Çıkamayacağım. Benim abam var. O söyledi. <laughs> Ne yapalım? Dışarıya çıkmak istiyorum. Vallahi billahi dışarıya çıkmak istiyorum. Benim belim tutulmuş. Neyse. Ne yapalım çocuklar? Ne yapabiliriz? Arkadaşlar bu arada bu bir sabah rutini. Ben akşam rutini de çekmeye kararlıyım bugün. Öyle yani. Arkadaşlar bu rutin daha bitmedi. Daha bu rutin bitmedi. Bitmediyse ne yapak? Ne yapak? Ne yapak? Ne yapak? Ne yapak? Bekleyin, hava güzel mi diye bir kontrol edeceğim. Uyan güzel, aç gözünü. Dinle aşıkın sözünü. Uyan güzel, aç gözünü. Dinle aşığın sözünü. Selen. Kusura bakmayın, videoyu durdurdum. Selenlere inmeyi tercih ederim. Yani şu anda Selenlere inmek istiyorum. Acaba inebilir miyim? İneceğim, ineceğim, ineceğim. İneceğim, ineceğim, ineceğim. Ama Selda teyzemlerin beni alması lazım. Yok, ben onlara gideceğim. Ama ilk önce ablama sormam lazım. Arkadaşlar sabah burada videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Akşam rutinini bekleyin.